Neredesin buraya ya? Sen göresin diye kurbağa öptüm. Hı. Selam. Konuşalım mı? Bugün olanları daha sonra konuşuruz dedik ama... ...ben seni ilk gördüğüm günden beri... ...yani belki sana garip gelecek ya da... ...gelmeyecek. O kadar muhteşem bir kadınsın ki... ...alışıksındır böyle durumlara. Ben gözümü senden alamıyordum. Ama sen de bana hep mesafeliymişsin gibi geldi. Ben ofis aşklarından hiç hoşlanmam. Ha. Ama sen o kadar çekici bir adamsın ki... ...kendime engel olamadım. Yani duygularımız karşılıklı canım. Ben de kolay kolay kapılan bir adam değilimdir ama... ...dediğim gibi... ...seni gördüğümde Kendimi ergen gibi hissediyorum. Senin duygularından emin olamadım tabii. Şimdi anladın işte. Evet. İyi ki. Çıkışta bir şeyler içelim mi? Bak rüzgar. Birbirimize bir şeyler hissettiğimiz ortada. Ama ne olursa olsun burası bir iş yeri ve ben buranın ortağıyım. Yani anlayacağın. Şans dikkatli olmamız lazım. Tabii. Tabii. Tamam anlaştık. Ben o zaman gidiyorum. Hı. Her yere de gitmişiz. deneyeceğim. Hadi Ada. Ada. Geldik, hadi. Şey, beş dakika mı? Beş dakika daha mı? Ada geldik, hadi gitmen lazım artık, hadi. Asıl hiç rahat yok, ay. <laughs> Özgür. Yine çok yakışıklısın ha. Ada? Sen misin? Oo, yorucu bir gün mü galiba? Gelir gelmez uyumuşsun. Ne zamandan beri var? Anlamadım. Ben de anlamadım. Belki de anlamalıydım. Safım. Ah. Salam. daha abiciğim. Sence hangisi? Ada, iyi misin? O kadın ne zamandan beri var rüzgar? Hangi kadın? Hangi kadın? kadın. Sokağı ortasında dudaklarını yapıştıran kadını diyorum. Ne zamandan beri var? Bak adacığım yanlış anladın aslında. Ay, siz gördüm. Ben sizi gözlerimle gördüm. Ay, sadece ben değil. Oradaki onlarca insan da gördü. Neden? Tamam bak ben de zaten bu konuyu konuşmak istiyordum. Bu konuyu konuşacak Evet bu konuyu konuşmak istiyorum. Sana yazıklar olsun ya. Sana gerçekten yazıklar olsun Rüzgar. Sen bana bunu nasıl yaptın? Sen benim gibi bir kadına nasıl yaptın Rüzgar? Al işte bak. Tam da bunu söyleyecektim biliyor musun? Ne? Sen yaptığın bütün iyiliklerde beni ezdin. E, ne yaptım ne yaptım? Ezdin beni. Ezdin mi? Evet. Üste çıkmanın da böylesi ya. Ya ada bu kadar iyi olmak zorunda değilsin. Bu kadar sevgi kelebeği olmak zorunda değilsin. Sabah kuşuna kedisine yemek vermek. Benim için üç beş işle birden çalışmak. Herkesin sevgilisi Ada. Ada dünya tatlısı. Ada candır can. Ya Ada o kadar iyisin ki kendimi kötü biri gibi hissediyorum. Anlamıyor musun? Konuşma. Konuşma. Ben hayatımda bu kadar aptal gibi bir bahane duymadım. Konuşma. Sus. Tamam konuşmayalım. Zaten konuşacak bir şey kalmadı. Konuşmayalım. Okey. Konuşmayalım. <laughs> bu kadar yani öyle mi? Bu. Bitti. Bu. Kızım konuşmayalım diyen sensin. Dön bana. Gideyim mi? Gitmişsin zaten. Ablacığım bak benim için yaptıklarına minnettar. Ama zaten olmayacaktı. Başından beri belliydi yani. Ne buldun onunla? Duymak mı istiyorsun? Duymak istiyorum. Tamam. Sana karşı dürüst olacağım. <laughs> Sen bana karşı dürüst olacaksın. Dinliyorum. Senden daha alımlı. Daha yetenekli. Başarılı, güzel. Yani bana kendimi erkek gibi hissettiren bir kadın. Okey? ben sana kendini ne gibi hissettiriyorum? Benim neyken ne hissediyorsun? Ada, biz üç senedir ayrı odalarda yatıyoruz. Sen benim kardeşim oldun, dostum oldun, sırdaşım, ailem, ablam. Sevdiğim kadın haricinde her, her şey oldun. Yani bak benim de planlarımda böyle bir şey yoktu. Gerçekten ben seninle beraber yaşar gideriz diye düşünüyordum ama... Karşıma öyle bir kadın çıktı ki ya da O çıkmasaydı başkası olmayacaktı sanki. Olmayacaktı. İnan bana. Olmayacaktı. Çık git bu evden rüzgar. Üzgünüm. Gerçekten üzgünüm.